Barış ve Başarı sloganıyla Diyale Güzel Sanatlar Kız Enstitüsü Geleneksel Yıllık Sanat Festivali'ni düzenledi. Enstitünün 3 bölümünden öğrencilerin düşünce ve yaratıcılıklarını yansıtan resimler ve el sanatları çalışmalarının yer aldığı festivale enstitü akademik kadrosu, öğrenciler ve seçkin sanatseverler katıldı. Bu etkinlik yoğun emek ve yaratıcılıkla geçen bir eğitim öğretim yılının doruk noktası olarak düzenlendi. Güzel Sanatlar Kız Enstitüsü Müdürü Doktor Cinan Mersumi, festivalin öğrencilerin bir yıl boyunca ortaya koyduğu özverili ve yaratıcı çalışmaların bir sonucu olduğunu ifade etti.
وهذا المهرجان هو عبارة عن جهد شامل.
Bu festival yıl boyunca topladığımız kapsamlı bir çabanın sonucudur ve tamamen tüm bölümlerdeki öğrencilerimizin emeğiyle gerçekleştirilmektedir. Öğrencilerimiz için amacımız sadece bir diploma sahibi bireyler yetiştirmek değil, aynı zamanda kendi ayakları üzerinde durabilen, üretken ve çalışkan kadınlar olmalarını sağlamaktır.
Enstitü öğretim üyelerinden Muhammed Şakir ise festivalin her yıl düzenlendiğini ve amaçlarının öğrenci yeteneklerini sergilemek olduğunu belirtti.
المهرجان السنوي اللي قيمة.
Her yıl Arap Hat Sanat Bölümü yıllık festival düzenliyor. Bugün burada mezuniyet projemiz de var. Ayrıca hattat olan kız öğrencilerimizin yazı aşamaları da bulunuyor.
Öğrenciler ise festivalin edindikleri bilgileri gerçek bir ortamda uygulama ve sanatsal kültürel iş dünyasını deneyimleme fırsatı sunduğunu ifade etti.
احنا طلبة معهد فنون جميلة، اليوم عندنا مهرجان سنوي.
Biz Güzel Sanatlar Enstitüsü öğrencileriyiz. Bugün yıllık festivalimiz var. Biz 4. sınıf tasarım bölüm öğrencileriyiz. Yılın başından sonuna kadar yaptığımız çalışmalarımızı sergiliyoruz. Çalışmalarımız arasında grafik afişler, ahşap üzerine kazma, tipografi çalışmaları, cam baskısı, kot pantolonlara ve tişörtlere baskı gibi birçok iş var. Yani gelecekte faydalanabileceğimiz çeşitli çalışmalarımız burada bulunuyor.